Dile kolay. Tam yarım asır önce bin yüz doksan hektarlık alanda başladı yolculuğumuz. Ürettikçe büyüdük, büyüdükçe kabuğumuza sığmadık. ellinci yılımızda iki bin iki yüz doksan hektar alanımız, bölgemizi altı bin hektara çıkaracak genişleme çalışmalarımız, kırk bir bin beş yüz istihdam, yıllık bir virgül yedi milyar dolar ihracatımız ve yüzde yüz doluluk oranımız, otuz üçü yabancı sermayeli üç yüz doksan iki firmamız, dünya standartlarında arıtma ve kullanma suyu tesislerimiz, aranan eleman yetiştiren lise ve meslek yüksekokulumuz, A O S B Enerji A Ş ve A O S B Beton tesislerimiz, Küp Girişimcilik Merkezimiz, Semt Polikliniğimiz, Kamu kampüsümüz ve içerisinde yer alan proje destek ofisimiz, üniversite sanayi işbirliği projelerimiz, Ar Ge ve inovasyon faaliyetlerimiz, A I P Export platformumuz, Kadın Sanayiciler platformumuz, A O S B Akademimiz, A O S B organik ürünlerimiz, bir milyon beş yüz elli iki bin metrekare yeşil alanımız, doğaya saygılı, kesintisiz ve sürdürülebilir üretim imkanlarımız ve hepsinden önemlisi ülkesini seven ve bu sevgiyle üreten sanayicilerimizle kentimize, bölgemize ve ülkemize değer katmanın gururunu yaşıyoruz. Nice elli yıllara!